Farkındalığı geliştirmek. Zen meditasyonu bir farkındalık pratiğidir. Şu ana yargılamadan dikkat etmeyi içerir. Meditasyonda otururken ortaya çıkan herhangi bir düşünceyi, duyguyu veya hissi gözlemleyin. Onlara kapılmadan fark edin. Deneyiminize merak ve açıklıkla yaklaşın. Düşüncelerinizi ve duygularınızı gökyüzündeki geçen bulutlar olarak görün. Onları kabul edin ve ardından dikkatinizi nazikçe nefesinize geri verin. Pratik ile günlük yaşamınızda daha fazla farkındalık kapasitesi geliştireceksiniz. Dikkat dağınıklıklarıyla başa çıkmak. Dikkat dağınıklıkları meditasyonun doğal bir parçasıdır. Zihniniz dolaşabilir, sesler duyabilir veya fiziksel duyumlar hissedebilirsiniz. Dikkat dağınıklıkları ortaya çıktığında onları yargılamadan kabul edin. Onları, dikkatinizi nefesinize geri döndürme pratiği yapma fırsatları olarak görün. Dikkatinizi nazikçe nefesinizin hissine geri yönlendirin. Sinirlenmekten veya cesaretinizin kırılmasından kaçının. Nefesinize her geri döndüğünüzde odağınızı güçlendirirsiniz ve farkındalığı geliştirirsiniz. Unutmayın, meditasyon bir pratiktir, mükemmellik testi değil.